Hafta etkinliğimiz var.
Evet, sevgili seyirciler, tabii Yahya Bey hemen böyle bir hızlı bir giriş yaptı. Yahya Arıkan'ı, Mali Müşavirler Odası Başkanı'nı herkes yakından tanıyor. Siz gelince tabii sorular başlıyor, böyle bir sürü sıkıntı var. Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık, sağ olunuz.
Hoş bulduk efendim. Günaydınlar diliyorum.
Evet, 9 günlük bir etkinlik değil mi?
Evet, şimdi söylediğiniz
Evet.
Hemen hemen.
muhasebe haftası mı başlıyor?
Evet.
Evet, 1 Mart'tan itibaren tüm Türkiye'de muhasebe haftasını kutluyoruz. Bugüne kadar biraz bu hafta ile ilgili farklı anlamlar veriyorduk. İşte kimi muhasebeciler günü, kimi muhasebe haftası ama artık en son Başkanlar Kurulu toplantımızda tüm Türkiye'de 1-7 Mart muhasebe haftası olarak kutlanmakta.
Kutlanmakta. Şimdi bu etkinliklerle ilgili bilgi alacağız ama bir soru vardı. Siz gelmeden önce de biraz konuştuk. Özellikle esnaftan gelen bir soruydu. Komşularda satış yapan, yani Türkiye'de işte komşu ülkelerden gelip de onlara satış yapan esnafın büyük bir sıkıntı içinde olduğuna ilişkin bir bilgiydi. Ama diyor ki onlar vergi memurları gelmeye devam ediyorlar. Biz satışlarımız düştü ama vergi memurları gelmeye devam ediyorlar diyor. Böyle bir sıkıntı var mı? Yani vergiyle ilgili bir sıkıntı var mı?
Vergi her zaman sıkıntı Celal Bey, biliyorsunuz tabii.
Öyle mi?
Kimse gönül rızasıyla vergi de vermez. Türkiye'de en güzel vergi veren çalışanlardır biliyorsunuz.
Doğru.
Onları da beyan esasına bırakın, onlar da vergi vermez. Cebren alınan bir olgudur vergi. Sevimsiz bir konu ama burada tüm mesele vergi adaletli toplandığı zaman, herkesi kapsadığı zaman kimse niye geliyorsun demeyeceklerdir. Ama %50, %60'lara varan bir kayıt dışı ekonomi olan bir ülkede ister istemez bu tür ziyaretler insanları rahatsız etmektedir. Son derece doğaldır bu konu.
Siz şimdi bu hafta kapsamında birçok kurumu da ziyaret edeceksiniz. Gelir İdaresi Kurumu'nu, işte İstanbul Ticaret Odası'nı. Burada dile getirecek misiniz adalet meselesini? Her zaman getiriyorsunuz da. Tekrar, yani bu haftanın gündeminde mi yine?
Elbette. Tabii bu arada biliyorsunuz 25 Şubat'ta 1 Mart tarih arası da Mali İdare'nin vergi haftası olarak kutlanmakta. Sizin vesilenizle tüm maliye çalışanların vergi haftasını kutlamak istiyorum. Ama kendi üyelerimizin muhasebe haftası kutlarken maalesef biraz buruk giriyoruz haftaya. Neden? Her geçen gün yükümüz artmakta. Özellikle 1 Mart günü Taksim Meydanı'nda mesleki taleplerimizi açıklayacağımız geniş katılımlı bir basın toplantımız var. Bakın son bir örnek vereyim.
Katma değer vergisi beyannamesi biliyorsunuz her ay düzenli olarak verilen bir beyan çeşididir. 25'i ne denk geliyordu? Ayın 24'ünde verdiğimiz beyanname olgusu bir anda Maliye Bakanı sistemi çöktü. Beyanname almıyor Celal Bey. Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar panik içerisinde ne yapacağız diye bekliyorlar. Ve arkasından da hemen görüyorlar. Nasıl görüyorlar? Saatte kaç tane beyanname alındığını, Türkiye genelinde kaç adet beyanname verildiğini ekran başında görüyor Maliye Bakanlığı. 25'i itibariyle söylüyorum. Bir bakıyorlar ki 1 milyondan fazla beyanname sisteme girmemiş. Ve bunun üzerine otomatikman bir gün uzattılar. Ya uzattılar da ertesi günü kalktık, öğlene kadar yine sistem çalışmadı. Yani şimdi burada
Sistem bir şey mi? Teknik bir hata mı var?
ya tabii ben bir empati yapmaya kalktığım zaman şunu saygıyla karşılıyorum. Maliye Bakanlığı her geçen kendini yeniliyor. Yıllar öncesine göre çok çağdaş ortamlarda hizmet vermeye çalışıyor. Bunlar son derece güzel çalışmalar. Ama bunu yaparken onun en büyük dostu olan meslek mensupları, devletle mükellef arasında köprü görüntüsüne meslek mensuplarına da bu çileni çektirmemesi gerekiyor. Ve inanın insanlar saat başı, dakika başı beyan uzayacak mı, verebilecek miyiz, vermeyecek miyiz? Ciddi cezalarla karşı karşıyalar. Bu anlamda hemen, şimdi bakın bir alışkanlık vardı.
Hemen açıklama yapılması lazım değil mi oradan? Yani
Ben
teknik bir hata oldu. 2 gün, 3 gün uzatıyoruz.
Sayın Maliye Bakanı'na teşekkür etmek istiyorum Sayın Şimşek, ama bir dileğim de var müsaadenizle. Şimdi eskiden şöyle bir alışkanlık vardı. Beyanname uzatılacaksa son gün, son saat. Hiç unutmuyorum. Bizi izleyenler, sizi çok izleyenler var bu kanalını. Baştan belirttiğim CEM TV meslek camiasından geniş bir kesim izlemekte. 23.58'de beyanname uzattılar. Böyle bir şey olabilir mi ya? 23.58'de, yani 24 son,
Ha.
24 son 20.
24 son, 23.58'de beyanname uzattım diyorum. Bu komedi olamaz. Ama Sayın Şimşek, Sayın Bakan bunu bu sefer düzeltti. Hiç olmazsa bir gün önceden uzattığını ifade etti. Ya iki gün önceden uzat.
İyi.
Yani sen bakın hemen bununla ilgili bir talebimizi de Sayın Bakan'a, tabii şimdi bakın
Yığılma olmasın diyorsunuz değil mi?
Sözünüzü çok minnacık keseceğim. Bir son dakika gelişmesi var. Hemen onu aktaralım. 28 Şubat <clears throat> soruşturması devam ediyor sevgili seyirciler. Bu anlamda ikisi general, birisi de muazzaf olmak üzere subaylarımız gözaltına alınmış. Bu bilgiyi de verelim. Bu arada siyaset son derece sıkıntılı devam ediyor.
Son dakika bilgisi olur. Ha. Buyurun.
evet, şimdi işler artık zorlaştı. Nasıl zorlaştı? Her şey elektronik ortama geçilmesiyle birlikte devlet de kontrol sistemleri genişletti. Örneğin tüm alım ve satım faturaları, ben teknik lafları kullanmak istemiyorum bizi izleyenler açısından.
Tüm alım ve satım faturaları Maliye Bakanlığı her ay elektronik ortamda bizler vasıtasıyla topluyor.
Görüyorlar artık.
Nedir bunun anlamı? Ben bir satış faturası düzenlediğim zaman bunu beyan edip etmediğimi beyannamemde görüyor. Aynı şekilde de ben satış yaptığım şey karşı tarafta alış olması lazım. Yani birisi satacak, birisi alacak. Basit bir mantıkla. Şimdi işler bu kadar ciddi büyümesi nedeniyle beyanname süreleri artık yetişmemeye başladı. Sürekli meslektaş bizi arıyor. Örneğin somut tarihleri söyleyelim. 24 ay 24'ünde katma değer vergisi beyannamesi veriyoruz. Yetişmiyor Celal Bey. Ya alın çekin şunu 29'una çekin. İnsanlar rahat bir nefes alsınlar.
Peki neden böyle? Yani bu neden değişmiyor? Yani bu sıkıntıyı farkında Maliye Bakanlığı da.
Biz bunu bakın, bunu bakanlık yetkilileri görüştüğümüzde ki bununla bağlantılı hemen bir örnek daha vereyim. Geçici vergi beyannamesi ayın 14'ünde veriliyor. Bunu ayın 20'sine çekin diyoruz. Hele hele enflasyon nedeniyle geçici vergi beyannamesi alınıyordu. Yani anlamı şu, çalışanlardan kaynağından vergi alınıyordu. İşletme sahipleri bir sonra bu vergiyi vermesin diye 3 ayda bir balans ayrılır geçici vergi olur. Bu kısmen doğru. Ama enflasyon tek haneye indi. Son dönem geçici vergi beyannamesini 14 Şubat'ta veriyoruz. Mart ayında yıllık gelir vergisi beyannamesi var. Biraz sonra kurumlar vergisi beyannamesi var. O zaman son dönemi de kaldır diyoruz. Hiç unutmuyorum, o günkü müsteşar şunu söyledi. Arıkan dedi, son derece haklısın. Ama dedi, devletin de bir gün dedi geç tahsilat yapmasının maliyeti ne olduğunu biliyor musun dedi. Ya tamam da evet bunun bir yani örneğin katma değer beyannamesinin zaten tahsilatı 26'sında. Beyanname 24'ünde, ödemesi 26'sında. Çek şunu 29'unda, 3 günde Türkiye batar mı Celal Bey? Bir meslek inanın feryatlar içerisinde yetiştiremiyoruz. Ve öyle bir riskli bir olay ki müşteri bunun farkında değil. Niye farkında değil? O beyannamenin gidip gidip sorun olan bizleriz. Bir şeyi beyanname süresini vermediğimiz zaman bin küsür lira bunun özel suç cezası falan filan bir sürü cezalarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte buna benzer artık birçok sorun buramıza yığıldı.
Ve Taksim'de bunları dile getirecek.
Taksim'de bunları dile getireceğiz ama artık dile getirmek yetmiyor Celal Bey. Bizi dinlemek zorundalar. Bakın dün Maliye Bakanlığı, bakın sizin de daha önce de bunları konuştuk.
Dinlemek de yetmiyor, belki çözüm bulmak zorunda.
Dün Maliye Bakanlığı İstanbul'da bildiğim kadarıyla Gelir Vergisi Başkanlığı kayıt dışı ekonomiyle ilgili bir arama toplantısı yaptılar. Konunun taraflarıyla ilgili. Hatta biz bunu yıllar önce yaptık. Hatırlıyorsunuz Kemal Bey o zaman Maliye Bakanı'ydı. Altını çiziyorum.
Kayıt dışı ekonomi çözmek konusunda bu meslek örgütüyle işbirliği yapmadan, ama bu meslek örgütünü çok ağır bir deyim kullanacağım. Bunları köle gibi çalıştırarak kimse bir yere varamaz Celal. Bu kadar doluyuz. Ya sesimize kulak verin. Yani biz beyannameleri yetiştiremiyoruz.
Kayıt dışını çözecekseniz biz hazırız diyorsun.
Ücretlerimizi alamıyoruz. Tahsilatlarımızı zamanında yapamıyoruz. Tahsil etmediğimiz paranın beyannamesini serbest meslek makbuzunu düzenliyoruz. Çözün bunları.
Ama bir taraftan da maliye hem işverenlerin üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor, değil mi? Yani hiçbir şeyi atlamıyorlar.
İşte şey vasıtasıyla.
Yani her koşulda da işletmeler de risk altında. Yani siz yetiştiremediğiniz noktada ve bu sıkıntıları yaşarken öte yandan sizin çalıştığınız kurumları da bir anlamda risk altında.
Tabii.
Kesinlikle ya, her şey risk altında.
Ekonomi risk altında yani.
Yani bugün bu işin sorumlu üstlenmiş İstanbul'da 15 bin, Türkiye'de 90 bin meslek mensubu. Bakın bir röportaj yapın CEM TV olaraktan. Muhasip bürounu dolaşın. Herkes isyanda. Yetiştiremiyoruz. Eğer bu meslek grubu akşamlar olduğu zaman ailelerine zamanında gidemiyorsa, aileleri akşam yemeğini yiyemiyorsa, tahsilat sorunları konusunda önlemler alınamıyorsa, kusura bakmayın, bu ülkede kayıt dışı ekonomi çözemezsiniz.
Burada büyük bir sıkıntı var.
Çözemez. Anladım.
Biz yapıcı anlamda söylüyoruz.
Bizimle işbirliği yapın diyorsunuz.
Evet, yapıcı anlamda söylüyoruz.
Biz işimizi doğru yapabileceğimiz ortamı hazırlayın onu.
Evet, bakın önemli adımlar atıldı. İtirazımız yok. Bakın bir örnek vereceğim. Bugün Türkiye'de müşterilerimiz bunun çok farkında değiller. Tüm beyannameleri biz gönderiyoruz elektronik ortamda. Tüm vergi beyannamelerini, tüm SGK ile ilgili bildirimleri. Celal Bey bunu devletten benim meslektaşım 1 lira para almadan kendi vizyoner ve yenilikçi yanın altyapılarını kurdular ve bugün maliyenin yaptığı işi şu anda bir meslektaşım yapıyor bürosunda. Eskiden hatırlayın elektronik ortam olmadığı dönemde ne yapıyorduk?
Yazıyordunuz.
Beyanname elle düzenliyorduk.
Evet.
Götürüyorduk. Vergi dairesine tahakkuk kesiyor. Kim kesiyordu bunu?
Evet.
Oradaki memur kesiyordu. Şimdi bu ortadan kalktı. Kim yapıyor bunu? Meslektaş yapıyor. Gece 12'ye kadar beyanname almanın son günü süresi var. Siz 23.58'de uzatmaya kalkarsanız
Yani teknoloji gelmeseydi daha iyi olurdunuz. Belki daha rahat olacaktınız yani.
Yani teknoloji gelmez.
o günü aramaya başladık.
Yani o hale geldiniz.
Yani o günü aramaya başladık.
Bu çok trajik bir durum gerçekten.
Yani şimdi ben tabii şuna inanıyorum. Burada önemli olan niyet önemlidir. Bugün dünya gelişiyor, teknoloji gelişiyor, haberleşme en üst düzeye ulaşmış vaziyette. Türkiye'de de elektronik ortamdan yararlanacak. Sancılı bir geçiş yaşıyoruz, bunun farkındayız. Bu geçiş aşamasında Maliye Bakanlığı'nın, Sayın Bakanıma buradan sesleniyorum. Muhasebe haftasında çıksın, Bunları bizimle paylaşsınlar. Yani meslek mensuplarının bu taleplerini biz oturalım, çözelim edelim dedikleri takdirde o masa başında kayıt dışı ekonomi toplantısı bir yere varmaları mümkün değil.
Bizim sorunumuz sizin sorununuz değil bu.
Bu bizden geçiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani kayıt dışı <clears throat> ekonomiye çözüm bulma sorunu aslında. Değil mi? Yani bu sorun, yani elbette ki biraz önce altını çizdiğiniz gibi muhasebe ile ilgili sizin üyeleriniz köle gibi çalışmak zorunda kalıyorlar. Bu uygulamanın doğru yapılmaması nedeniyle. Ama esas burada sorun kayıt dışı ekonomiyle mücadele sorunu. Yani eğer diyorsunuz ki bizi doğru yönlendiremezsiniz, doğru çalışma ortamı hazırlayamazsınız, bu konuda başarılı olma şansınız yok diyor.
Sıfır ihtimal. Bakın bu kadar net konuşuyorum. Yıllardır kayıt dışı ekonomi tartışılıyor. Ama bunun tampon görevini yapan, köprü görevini meslek mensuplarının sorunlarını çözmezsiniz, bir yere varma şansınız yok. İnanın çok içten söylüyorum. Meslek mensubu burasına geldi. Ve zaman zaman büyük eleştiriler alıyoruz. Yani sokaklarda yürüyelim, işte büyük eylemler yapalım. Ya sakin olun. Bu ülke bizim.
Böyle bir derdiniz yok değil mi sonuçta?
Evet.
Yani yapmayalım, gerek olmasın çünkü.
Evet, hayır şunu söylüyorum. Yani sakin olun. Bizi herkesi dinlemek zorunda.
Çözülecek diyorsun.
Bizi yok sayarak bu ülkede bir yere varmaları mümkün değil. Ben 1 Mart günü bu sesin Taksim Meydanı'ndaki binlerce arkadaşım katılacağı sesi Türkiye'nin kulak vereceğine inanıyorum.
Kulak verme.
Tabii tek tek detaylara girmek istemiyorum.
Bu aslında ekonomideki sıkıntıların sesi. Yani meslek mensuplarının sorunu ekonomideki sıkıntı. Yani ekonomi bu sorunu çözmediği sürece Türkiye ekonomisinin %50 mi dersiniz, kaç dersiniz, kayıt dışıyla mücadele sorununu çözmesi mümkün değil. Bu aslında söylediğiniz şey bu.
Kesinlikle bu şekilde düşünüyoruz. Burada bakanların bilgisi olmadan zaman zaman bürokrat arkadaşlarla sıkıntılar yaşıyoruz. Ben hemen izninizle yeni müsteşar olmuş SGK Başkanı Sayın Fatih Acar'a yeni görevinde başarılar diliyorum. Şu anda İstanbul Vergi Dairesi Başkanı'na teşekkür ediyorum, Sayın Dakın'a. Kapılarını açıyorlar. Diyalog kuruyorlar. Sorun çözelim diyorlar. Ama bazı bürokratlar 90 bin kişilik bir meslek örgütünü yok sayaraktan inadına meslek örgütünü germeye çalışıyor. Bakın bunlardan bir tanesi Kamu Gözetim Kurumu Celal Bey. İnanın ben çok iddialı bir laf söylüyorum. Üzülerek bunu söylüyorum. Enron skandalını biliyorsunuz tüm dünya tartıştı. Enron bir skandaldır, bir muhasebe skandalıdır.
Evet.
Oradaki sistemin sonucunda artık denildi ki denetim işini yapanları bağımsız bir kurum tarafından gözetlensin dendi. Bu amaçla Türkiye'de bir kurum oluşturmaya çalışıldı. Kamu Gözetim Kurumu. Ama bu kurum öyle bir kurum oldu ki bir yönetmelik yayınladı Celal Bey. Biz dava açtık. Hemen onun altını çizeyim. Bağımsız denetimle ilgili bir dava açtık.
TÜRMOB'la ilgili bir tek kelime yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani TÜRMOB'la ilgili şimdi bu işi yapanlar diyor, mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler diyor, TÜRMOB'un ruhsatını almışlar diyor. Bir tek satır yok.
Yani örgütü tanımıyor.
Şimdi örgütü tanımayı bırakın, her şeyi ben yapacağım diyor. Ben diyor işte diyor eğitim yapacağım diyor, lisansımı yapacağım diyor, standartları koyacağım diyor, disiplin işini yapacağım diyor, etik kuralları vereceğim diyor. Soruyorum ben de her gittiğim yerde, ya kardeşim tamam da sen bunu bir kimle yapacaksın, biz iki seni kim denetleyecek ya?
Kimle yapacaksın bunu?
Yani sen bu kadar büyük, daha yeni kurulmuş bir kurum, her şey yapan bir kurum bir yere varman mümkün değil mi?
Her şeyi yapacaksın sen.
Gel işbirliği yap diyoruz. İnsanların kapıları karışık ve yine soruyorum sizin huzurunuzda. İstanbul 15 bin meslek mensubu. Sayın Kaynak Toprak, bunun maliyeti yüksek rakamlar. Yani biz meslek örgütleri karşıladığımız 15 bin üyeyi 1 lira ücret almadan eğittik. TÜRMOB 45 bin kişi eğitti Türkiye'de. 150-200 milyona yakın, yani eski para trilyona yakın bir bedeli var bunun. Biz bu kadar para harcamadık. Biz çok minik rakamlarla bu işi çözdük. Bu kadar para yapılmış bir yatırımı, eğitimi yok saydı bu kurum şu anda. Üniversitelere işte bu eğitimleri yapın diye bu ülkenin kaynaklarını sokağa atan bir bürokratla karşı karşıyayız. Bununla bir yere varılması mümkün değil. Buna benzer o kadar sorunlarımız var ki nereye dokansanız patlayacak
Yani bir de
Evet, siz
noktadayız.
peki
Yahya Bey bayağı...
Ondan
nasıl seçilmi?
<laughs>
sonra istiyorlar ki bizden, bakın beni hiç bu kadar böyle görmediniz değil mi?
Evet, sizi hiç görmedik böyle gerçekten.
Evet.
Ama bakın biz de buraya geldik. Ondan sonra diyorlar ki bu ülkede vergi toplanmıyor. Toplayamazsın kardeşim sen.
Toplayamazsınız diyorsunuz.
Sen toplayamazsın. Sen önce oturacaksın, bu meslek örgütünün sorunlarını çözeceksin. İşbirliği yapacaksın. Buradan hızlı söylüyorum. Yanlış yapan bir tek arkadaşımız aramızda barındırmayacağız. Bizim kapımızın önünde temiz olacak ama herkesin de kapısının önünde temiz olacak. Bürokratın da olacak, bizim de olacak. O zaman bakın bu ülke nerelere geliyor.
Bir de yani sizin örgütlenmeniz demokratik bir örgütlenme, seçimlerle yönetimler oluşuyor. Aynı zamanda sizin örgütünüzü tanımamak demek 90 bin meslek mensubunu tanımamak demek.
Şimdi onu diyecektim. Kaç bin? 90 bin mi?
90 bin mi? Bilmiyorum da.
Kaç bin kişi?
90 bin geçtik şu anda Türkiye genelinde.
Evet. Evet. Yani onu tanımıyorsunuz.
Yani neredeyse 100 bine doğru gidiyorsunuz yani.
Tabii hayır, ama bizi şöyle görün lütfen, 90 bin çok minik sayılar. Şimdi bakın 90 bin kişinin yanında her bir kişinin en az 3-4 tane bizim arkadaşlarımız var.
Yanında eleman arkadaş çalışıyor.
Ekip arkadaşlarımız var.
Evet, doğru.
Çarpın 4 ile ailelerimizi koyun, 5 ile çarpın. En az bizim sayımız Türkiye'de 500 bin kişiyiz biz. Bunu mübalağa etmiyorum ben.
Evet.
500 bin kişi bir camiası, muhasebe camiası. Sayılar başka bir şey. Biz burada önemli olan şey, biz kamusal görev yapıyoruz.
Doğru.
Bugün tüm dünya bu mesleğe verdiği önem sayesinde gelişmiş ve gelişmeye devam ediyor.
Ama siz bu meslek örgütünü yok sayarsanız, onun sorunlarını sümen altı ederseniz, üzülerek söylüyorum, işte biraz önce sizin sorduğunuz vatandaş bu maliye bana niye geliyor diye feryatlar işleyecektir.
İşte.
Anlayışlar değişmiyor mu? Değişiyor. Bugün maliye ne yapacak ki yapıyorlar bunu? Kapıyı çalacaklar vergi mükelleflerinin. Çayını kahve içmeye gidecekler. Vergi sevdireceğiz. Vergi bilincini anlatacağız. Ama en önemlisi insanların vicdanlarında adalet kavramından geçiyor her şey. Yani ben verdiğim vergi doğru yere harcanıyor mu? Acaba sadece ben mi veriyorum, başkaları vermiyor mu diye dediği zaman bakın bir örnek gelir vergisi.
O çok kafalarda her zaman en büyük sıkıntı.
İşte Mart ayı gelir vergisi dönemi. İşte kira gelirleri,
Evet.
işte serbest meslek erbabı 1 milyon işletme hesabı vergi mükellefi Mart ayında beyan dönemi. Peki bakıyorsunuz tabloya, gelir vergisi rakamları 100 lira toplanıyorsa 98 lirası kaynağından vergi kesintisi olarak toplanıyor. Yani kira stopajlarından, işçi ücretlerinden Türkiye'de beyan edilen rakam %2.
Çok dehşet verici bir şey bu.
Evet. Çok.
Çok, çok.
%2, hiç uzağa gitmeyin. Ama bunun yolu
Bunu düzeltmenin yolu
böyle büyük cezalarla bu işi çözemezsiniz.
çözemez.
Bu işin birinci noktasında meslek mensuplarının bu işe sahip çıkmasına geçiyor. Meslektaş nasıl sahip çıkacaksınız onların? Onları değer vereceksiniz. Onların sorunlarını çözeceksiniz. Hem bir yandan bakın bir örnek verdim. Eskiden maliyenin yaptığı onlarca işi şu an benim meslektaşım yapıyor. Celal Bey, bunun Türkiye ekonomisine katkısını düşünebiliyor musunuz?
Ben maliyenin işini
Evet, büyük bir...
tabii.
Binlerce işi, binlerce memur yapacağı işi şu anda meslek mensubu bir olanı da yapıyor.
Ben eğer maliyenin işini yapıp kolaylaştırıyorsam benim işim de kolaylaşsın. Benim üyelerimin işi de kolaylaştırsın, sorunları da çözülsün diyorsunuz. Şimdi bu konuyu Taksim'de gündeme getireceksiniz. Meydanlarda ifade edeceksiniz. Sesimizin duyulmasını istiyoruz diyorsunuz. Onun dışında da başka çalışmalar var. Mesela 7 Mart Perşembe günü meslek paneli yapılıyor. Burada da mı bu konu konuşulacak yine?
Orada çok önemli bir panel o konu. Çok teşekkür ediyorum. Konuşmacılar son derece çok önemli isimler. Meslek okulunun kamusal sorumluluğu ve geleceği üzerine bir panel düzenledik. TMMOB Başkanı Sayın Mehmet Soğancı var. İstanbul Baro Başkanı Ümit Kocasakal var. Tabip Odası Başkanımız var.
Üç başkanla birlikte oturumu da ev sahibi olarak biz yöneteceğiz. Şimdi orada da sorunlar var. Yani meslek örgütlerinin ben inşallah böyle bir şey yoktur diyorum, balondur diye inanmak istiyorum. Biliyorsunuz meslek odaları varlığını, ki bu TOBB için de geçerli, anayasanın 133. maddesinde yer almış. Özelliği şu, kamusal sorumluluğu var meslek örgütlerinin. Bunu kaldırmayı düşünüyorlar.
Öyle mi?
Şimdi eğer bunu kaldırdığın zaman ne demek biliyor musunuz?
Ne olur?
Yani diyorlar ki meslek odalarının üye olmak zorunludur bizde şu anda.
Tamam.
Bunu kaldırdığın zaman siz, zorunluluk ortadan kalktığı zaman ne kural gelir, ne standart gelir, ne denetim gelir.
Zorunluluk kalkacak. Denetleme de belki. Anladım.
Biz bunu yaşadık ama daha önce. Yani siz ilk muhasebecilerin örgütlenmesi döneminden beri varsınız bu süreçte. O dönemden öncekileri yaşadık. Kimin muhasebeci olduğu, kimin olmadığı, muhasebeci deyince aklına geldiği, ne hep o günleri yaşadık. Şimdi tekrar başa mı dönülüyor? Yani o yanlışlığa mı dönülmek isteniyor?
Ben bunun
Şimdi siz ondan sonra ne oldu?
gerçekleşmeyeceğine inanmak istiyorum. Yani böyle bir düşünce yanlış yönlendiriyorlar. Şimdi örneğin Sayın Başbakan'la biz açık bir mektup yazdık. Mutlaka iletmişlerdir. Ama o bürokratlar yanlış yönlendiriyorlar Sayın Başbakan'ı. Kamu Gözetim Kurumu'nda olduğu gibi meslek odaları boyutunda da bence yanlış bilgi veriliyor. Bugün eğer meslek örgütlerine üye olmayı zorunlu kaldırdığınız zaman herkes kafasına göre bir sistem kuracak. Denetimsiz bir toplum. Şimdi en azından vatandaş muhasebe ilgili bir sorun yaşadığı zaman şikayet edeceği bir merci var. O da var şu anda.
Doğru.
Ve tarafsız bir şekilde oturuyoruz, inceliyoruz.
Ayrıca yani
İnanın gözün yaşına da bakmıyoruz yani.
meslek ilkeleri belirlendi. Meslek ilkeleri yanlış yapan, biraz önce dediniz, yanlış yapanı dışlama eğilimi başladı.
Tabii, tabii.
O zaman kim yapacak bunları? Ki nereden dışlanacak? Yanlış yapan mı, doğru yapan mı? Nereden bilinecek?
Burada şöyle bir yanlış algı var. Yanlış algı demeyeyim de yanlış bir uygulama yapılıyor. Şimdi örneğin gözetim kurumu çok takıldık çünkü bizim gündemde o var.
Evet.
Bu yaşadığımız sorunları bunu çözeceğiz ama. Bakın orada bir arama toplantısı da var 2 Mart'ta.
Evet.
Arama toplantısında tüm bilim adamlarının katılacağı çok önemli bir toplantı. Onun sonuçlarını da açıklayacağız. <clears throat> Şu var, yanlışlık şu. Ülkeleri araştırıyorlar Celal Bey. Bir iki tane örnek buluyorlar, onu uygulamaya çalışıyorlar. Ya böyle dört elle de sarılınıyor. Ya bu anlayış doğru bir anlayış değil. Önemli olan şey genel kabul görmesi için bir konunun dünyada ağırlıklı olarak uygulanmasının şeyine, ortalamasına bakacaksınız. Eğer bir uygulama ülkelerin büyük bir çoğunluğunda benimsenmiş olan model neyse o herkesin uyması gereken bir şey. Şöyle ifade edeyim. Örneğin biz muhasebede ortak bir dil olarak muhasebe standartlarını şu anda uyguluyoruz.
Biz sadece Türkiye'de özgü bu nokta değil. Mesela uluslararası muhasebe standartları olgusu, İFAK denen meslek örgütümüz var. TÜRMOB'un üye olduğu. Tüm dünya ortak dili kullanıyor. Şimdi sen 100'den fazla ülkenin ortak olarak kullandığı bir standart olduğunu varsayalım. Diyorsunuz ki bu standart bana uygun değil. Uganda'da uygulayan bize uygun bir standart var. Bunu uygulayalım anlayışıyla bir yere gelinmesi mümkün değil. Yani bazı ülkelerde <clears throat> meslek örgütleri ihtiyarı olabilir. Ama ağırlıklı olarak baktığınız zaman eğer zorunluluk olmadığı takdirde en önemlisi bir meslek örgütünün topluma karşı kamusal sorumluluğu yoksa o örgütlenmenin bir anlamı yok.
Hiçbir anlamı olmayacak.
İki, ülkede ekonomik bir katkısı olmayacaktır görüşünüz. İşin doğrusu bu yani. Yani en başa dönmeye başladık
Şimdi
Evet.
maalesef yani.
Evet.
bu işin uzmanı oda başkanı bile çıkan yasaları anlamadığını ve beyanname uygulama zorluğunu dillendiriyorsa yakında profesör titirli muhasebecilere çok ihtiyacımız olacak diye böyle bir tirajı komik ya da gerçekten <laughs> acımasızca bir durum var.
Evet. Muhasebenin profesörleri yapacak yani.
Yani işte siz de bu zaten muhasebenin profesörüsünüz yani şu anda böyle bir titriniz var gerçekten.
Evet.
Bu arada bir de şölen var şeyde. O orada ne yapacak şölende? Ne yapacaksınız?
Şimdi
Bunların hepsi bitecek. Ondan sonra bakanlık da iyi adımlar atacak. Siz de şölen <laughs> yapacaksınız.
Şölen yok.
Kutlama yapacaksınız.
tabii şimdi hayat devam ediyor. 1 Mart'ta meydanlarda sesimizi duyururken ailelerimiz, çocuklarımız da ben muhasebecilerin en çok morale ihtiyacı olan bir kesim olarak görüyorum. Bu anlamda da Sosyal Etkinlikler Komitemiz vasıtasıyla yıllardır oda bünyesinde bir koro oluşturalım dedik. İSMO Dostlar Korosu'nu kurduk.
Ha, güzel.
Evet, bu şeyin en büyük sürprizi o.
Yani oda üyeleri mi var?
Hepsi meslek mensubu.
Muhasebeciler.
Hepsi 30-35 arkadaşım.
Meslek mensubu. Evet.
Aylardır çalışıyorlar.
Aa, çok güzel.
Aylarca çalışıyorlar. Onların bir konseri var. Nevzat Hoca'nın nezaretinde eski Ruhi Su'nun ekibindendir Nevzat Karakış. Ve Hakan Aysev aynı zamanda konuğumuz. 3500 kişilik bir salon, sizleri de davet ediyorum. Buyurun.
Evet.
İnşallah tabii.
Tüm medya, evet, aileyle birlikte olacaklar.
Bütün meslek mensupları orada olacak ha? Aileleriyle beraber.
Deşarj olmaya ihtiyacınız var diyorsunuz.
Evet, öyle bir, evet.
En azından aileler bu meslek grubuna sahip olan eşlerini görebilecekler.
En azından ailecek bir yere gitme şansına sahip olacağız.
<laughs> En azından orada karşılaşacaklar.
Ama en büyük özelliği bu etkinliğin bizim ürettiğimiz bir koronun olması önemli yani.
Koronun olması değil mi? Nasıl dinlediniz mi siz koroyu hiç?
Süperler.
Süper.
<laughs>
Ha.
Süperler.
Harika, çok iyi.
Oo, çok iyi.
Ve devam edecekler. Çok güzel. Hocamız Nevzat Hoca mükemmel bir insan.
Devam edecek. 6-7 tane türküyle ve Türkiye'nin değişik yörelerinin türkülerini söyleyecekler.
Türküsüyle.
Çok hoş olacak.
Çok keyifli bir akşam olacak.
Evet.
Peki.
Akşam olacak hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Yahya Arıkan. Ayağınıza sağlık. Gerçekten sizi hiç bu kadar dolu görmemiştik. Aralarda sohbetlerimiz de oluyordu ama yayında hiç böyle görmedik.
Çözün muhasebecilerin sorunlusunuz.
Çözün. Çözün. Evet, biz de çözün diyoruz.
Biz de buradan çağrı yapalım size.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cem TV'ye, değerli dostlarımıza. Beni tüm izleyen meslektaşlarımın hem haftasını kutlarken gün örgütlenme ve dayanışma günü olduğunu çizmek istiyorum. Biz örgütlü olduğumuz sürece her türlü hakkımızı sona kadar alacağız. Bizim amacımız kimseyle kavga etmek değil. Amacımız üzüm yemek. Bu ülke bizim. Bu meslek de bizim.
Siz olmazsanız da biz olmayacağız.
Ha.
Her şey birbirine bağlantılı.
Evet.
Umut ediyorum bir başka programda daha güzel şeyler konuşuruz.
Tamam.
İnşallah.
Bu sorunlar aşmış olur. Ama ben Sayın Maliye Bakanımızın son attığı adım, son dakika alışkanlığı durdurması güzel bir başlangıç. İnanıyorum ki muhasebe haftasına çıkıp konuşmalılar. Muhasebecinin sorunu bizim sorunumuz dediği gün inanın her şey farklı noktaya gelecek.
Çözülür.
Çok teşekkür ediyorum bizi konuk
Süper. Biz
Örgütlülüğün bir
ettiğiniz için.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
takım şeyleri çözdüğünü biz geçmişten bu yana baktığımızda gördük. Bundan sonra da çözecektir diye düşünüyoruz.
Evet efendim, tüm sorunların çözülmesi dileğiyle güzel bir gün geçirsin diyelim bütün izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz bizimle beraber kaldığınız için efendim. Yarın saat 7.30'da yine her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın. Evet. Niye çıkamadık acaba?